Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oda termostatı hakkında bilgi vereceğim. Neden kullanılmalıdır, neden kullanılmamalıdır? Oda termostatı eğer evimiz yalıtım olarak güzelse, dış yalıtımı yapılmışsa, iç pimapeni, alt parkeleri falan yapılıysa ve kuzey cepheye konulmadığı sürece düzgün bir odaya konulup derecesi ayarlanırsa tasarruflu. Ama kuzey cephe bakan bir odaya koyduğumuz zaman bu sefer oda termostatı zararlı oluyor ve devamlı kombinin çalışmasını sağlıyor. Ondan sonra faydasından çok zarara yol açıyor odaya göre çalıştığı için. Oda seçimi yaparken arkadaşlar oda termostatında bütün odaları kapsayacak bir yer olması lazım. Yani böyle ortalama derece olarak bütün odalara eşit olacak. Ona göre bir derece ayarlayacağız. En ideal derece bana göre 24 ile 25 derece. Rahatlıkla oturabileceğimiz bir derece. O dereceler ayarında ayarladığımız zaman benim kombimde günlük 5 ile 7 metreküp arasında yakıyorum. Çünkü buraya güney cephe olduğu için güneş görüyor. Neyse saat 11 ile 5 arası güneş gördüğünden dolayı petekleri kapatıyor cihaz. Çalışmadığı için tasarruflu oluyor. Hem evin içi soğuk olmuyor o dereceye göre ayarladığımız için. Ama bunu alır da kuzey cepheye bakan bir odaya koyarsak o odaya göre çalıştığı için bu sefer problem yaratacaktır. Hep düşük derecede gösterdiği için devamlı kombiye çalışma komutu verdiği için devamlı çalıştıracaktır ve yüksek metreküpte gaz tüketeceğiz. Ve bunu ayarlarken de ortalama bir sıcaklık ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela 50 ile 60 derece arasında bir sıcaklık ayarlarsak bu cihaz daha randımanlı çalışıyor. Ona göre odanın sıcaklığı yükselirse kapatıyor. Bunu çok yakar diye düşünmeyin. Bu cihaz sıcaklığı odaya göre ayarladığı için daha tasarruflu oluyor. Yerine uygun seçerseniz. Bir de videonun tamamını izlerseniz arkadaşlar videonun içindeki cevapları tekrardan yorumlar kısmına yazmazsınız. Tabi atladığınız yerler olabilir, yorumlar kısmına yazın. Her zaman yardımcı olurum. Bu tip oda termostatı güzel, işiniz görür. Ama önceden işi bilen birine gösterin yani. Uygun mu değil mi diye. Her yerde de taktırmaz, bazıları kazanç yapmak için laf olsun diye takıyorlar uygun olmayan yere de. Birkaç yerden bilgi alın bu konu hakkında. Eviniz uygunsa taktırın, tasarruf edersiniz, bayağı bir memnun da kalırsınız. Bayağı kullanışlı bir alet. Bu cihaz olup da parametrelere girmek arkadaşlar olursa şimdi onları da göstereceğim, parametre ayarlarını. Parametre ayarlarına girerken arkadaşlar şu iki tuşa 3 saniye basıyoruz. 3 saniye bastıktan sonra bize parametre yerleri çıkıyor. Sonra bu OL tuşu çıktığı zaman Bu tuşun içine giriyoruz arkadaşlar. Şu an parametre ekranına girmiş bulunmaktayız. OL minimum çalışma zamanı. Ne zaman çalışmasını istiyorsanız onları ayarlıyorsunuz. Yanında birli tuşları var. Mesela bunu 1, 2, 3, 4 diye ayarlayabilirsiniz. 5, 6 diye gidiyor. Bu şekilde gidiyor. Bu minimum kapanıp açılma zamanını buradan ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. Mesela CR tuşu da değişim oranı arkadaşlar. Sıcaklıktaki değişim oranlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Buradaki farklılık derecelerine göre. BP ise oransal bant genişliği. Bu genelde kaç metredeyse ona göre oransal metre değişimlerini ayarlıyorsunuz. Bu uzaktan kumandalı olduğu için kablosuz. Bu ayarları buradan yapıyorsunuz. Bu sıcaklık ölçüm kaydırma değeri arkadaşlar. Low değeri 3 ile eksi 3 ile 3 derece arasında ayarlayabilirsiniz bunda. UL üst sıcaklık limiti. Buradan üst sıcaklık limitini ayarlayabilirsiniz. Mesela yan tuşu 30 ayarladığınızda 30 derecenin üstüne çıkmaz. Bu dereceyi ayarlarken ya da 25 yaparsınız, onun üstüne çıkmaz. Eğer el altında bir yerde duruyorsa bu oda termostatı, bazen çocukların falan oynamasını istemiyorsanız bu dereceleri ona göre de ayarlayabilirsiniz. Onun üstüne çıkmaz yani. O dereceleri ayarlamak için bu tuşta. LL tuşu da alt sıcaklık limiti arkadaşlar. Bunu da 5 derece ile 21 derece arasında ayarlayabilirsiniz. Kaç derece arasında çalışmasını istiyorsanız. Bu S'i de fabrika değerlerindeki sıcaklık ayarına getiriyor arkadaşlar. Bu Eco fabrika ayar değeri. Eco tuşunda çalıştırmak istiyorsanız o işe yarıyor. HC ise ısıtma soğutma değişim oranı arkadaşlar. 0 ile 1 normal değeri. Onu ayarlayabilirsiniz buradan da değişim oranlarını, kaç derece altında çalışsın, değişmesin, çalışmasın. Bu soğutma ya da ısıtma. Yani kaç derece altına düştüğünde tekrar devreye girmesini istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela 24 ise benim cihaz mesela 23.5'ta devreye giriyor. Yarım derece oynuyor. Bunu 1 olarak ayarlarsanız bu 1 derece aşağı düştüğünde çalışacaktır. Onu siz kendi evdeki durumlara göre ayarlayın. Kişiye göre ayarlama yaparsanız daha iyi olur. Mesela 0 S OS derecesi de en alt limit derecesini ayarlıyor arkadaşlar. 5 derece mi 10 derece mi? Ben bunu 10 diye ayarladım buraya limitini. Bunu 16 dereceye kadar da çıkartabiliyorsunuz. Bu ise arkadaşlar iletişim kaybı vesaire onlarla ilgili bir şey.
PS'ye gelelim. PS bu da arkadaşlar tekrardan fabrika ayarlarına döndürmek istiyorsanız, cihaz ayarlarını bayağı karıştırdıysanız, yanlış bir şeyler yaptırdığınızda fabrika ayarlarına geri döndürme tuşu bu da. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Çıkmak için de basılı tutuyorsunuz 3 saniye. Tekrardan kendi menüsüne geliyor. Bu şekilde arkadaşlar bayağı faydalı bir cihaz. Yani ben çok memnunum. Kullanıma göre değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi eviniz güneş görüyorsa, yalıtımı falan güzelse çok işe yarıyor. Hoşmalı kombiniz de varsa diğer kombilere göre daha az yakıt tüketimi sağlıyor. Bunu da güzel yere konumlandırın. Derece farklılıkları olmasın. Bazı odalar arasında mesela 3-4 derece fark oluyor. Mesela odanın biri altı açık oluyor mesela, boşluk oluyor. Balkon boşluğu vesaire. Ne kadar yalıtım yapsanız da yerden soğuk alacak yani. O soğuk aldığı için o odaya koyarsanız bu cihazı, bu sefer buradaki odanın sıcaklığını algıladığı için çok yakıt yakacak. Ama kombiniz de oradaysa mecburen bunun da bir uzaklık limiti var. Bluetooth'la çalıştığı için, frekansta çalıştığı için fazla uzağa konumlandıramıyorsunuz. Eğer kullanıma uygun değilse hiç taktırmayın. Kendiniz peteklere şey taktırırsınız. O vana termostatlardan. Oradan ayarlarını kısarak, açarak o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama yakın peteklerde falan ayarlarını yüksek getirmeyin. Petek eğer kombiye çok yakınsa mesela 1'de çalıştırın. Bu ayarlı termostatınız varsa üst vanayı 1'e getirin. Alt dönüş vanası açık olabilir komple. Eğer normalse, termostatik vana değilse vana ile kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Tur sayısını ölçün. Mesela 10 tur geliyorsa kendiniz numaralandırın. Ona göre açın yani boşa masraf etmeyin ki termostatik vana almaya. Ona göre numaralandırırsanız daha net olur. Aşırı da yakınsa petek komple kapatabilirsiniz. Ve az bir şey açabilirsiniz. Çok az şekilde açarsanız diğer petekler daha rahat ısınacaktır. Çünkü çok yakın olan petekte cihaz kendi içinde daha çabuk döndürüyor. İlk petekte döndürüyor suyu yakın olduğu için. Diğer peteklere daha az ısı gidiyor. Çünkü yakın olduğu için ısı müşürü daha çabuk ısıyı algılıyor ve ısındığını zannettiği için kapatıyor cihazı. Bu sefer de ısınmama şikayetleri oluyor uzaktaki peteklerde. Bu tip önlemleri aldığınız takdirde hem ısınmadan hem tasarruf edersiniz hem de eviniz ısınır arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru vesaire olursa yorumlar kısmına bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.